Bir insan bir çocuğu olduğunda ismi konusunda çok yönlü düşünmesi lazım. Soy ağacı tatminini yapması için çocuğunun ömür boyu taşıyacağı sorumluluğu hiç düşünmeden hareket edebilen insanlar var. Yani eski isim diyelim buna biz parantez içinde. Çocuk bu ismi taşımak istemiyor mesela ama bebekliğini düşünün, yani sıfır beş yaş arasını düşünün. İsminden hoşlanmayan bir insan olmak hiç kimse istemez değil mi? Bu olaya bu yönle bakılması lazım. Çocuğun psikolojisi düşünülmesi lazım. Tabii bazı isimler var. Eski de olsa trendi e, hiç bozulmayan, onlara lafımız yok. Bir bebeğin doğduğu yıldaki isim skalası az çok herkesin literatüründe yazıyor. Yani buna uygun davranmak lazım. Çünkü o dönemin çocukları o dönemin isimleriyle ilerliyorlar. İnanın çok önemli. Çok çok önemli. Dedemin adı, babamın adı deyip çocuğunuzun çağrılmasından hoşlanmadığı isimler lütfen koymayın. O çocuğun psikolojisine e, problem edip başka türlü sağlık sorunlarına yol açmasına bile neden olabilir. Çünkü insan buna müdahale edemiyor. Buna ebeveynler karar veriyor. E, kendi isminizden memnun olup çocuğunuza memnun olmayacağı bir isim lütfen takmayın.